Özellikle Haziran ayı son 53 yılın en sıcak ayı oldu. Ortalamanın yaklaşık 4 derece kadar da üstünde olunca tabii her yer çıraya döndü. En küçük bir kıvılcımda, en küçük bir alevde ki yangınların maalesef hemen hemen çok büyük çoğunluğu biz insan kaynaklı.
Türkiye Bilimler Akademisi Çevre, Biyoçeşitlilik ve İklim Değişikliği Çalışma Grubu üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar, İzmir'in özellikle bu yıl az yağış aldığını belirterek İzmir'de geçen sene Temmuz'da 43,2 derece ile hava sıcaklığı rekoru, 32,7 ile deniz suyu sıcaklığı rekoru kırıldı. Ancak bu yılki kadar yangın çıkmadı dedi.
Ve çok yağışlı geçti. Yani yaklaşık ortalamanın 2 kat üzerinde yağmur yağdı geçen sene. Tabii o zaman sorun kalmadı. Yani evet, Temmuz'da çok sıcaktı. Geçen sene 2023'te rekorlar kırıldı ama orman yangınları bu kadar etkili değildi. Ama bu sene maalesef işte Mayıs ve Haziran'daki o aşırı kuraklığın bedelini biraz da biz insanların hatası nedeniyle çok acı ödüyoruz. Çok ciddi alan kaybettik.